Bugün on üç Eylül Soma'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dördüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Şu anda Cengiz Topel Meydanı'ndayız.
Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, AK Parti İlçe Başkanım, Soma protokolümüzün saygıdeğer üyeleri, değerli belediye meclis üyelerim, çok kıymetli hemşehrilerim, sevgili gençler, değerli basın mensupları. Sözlerime başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Evet, bugün iki bayramı bir arada kutluyoruz. Birincisi dini bayramlarımızdan en önemlilerinden olan Kurban Bayramımızı idrak ediyoruz. İkincisi de Soma'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dördüncü yıl dönümü bugün aynı zamanda. İki bayramımız da kutlu olsun, mübarek olsun. Değerli hemşehrilerim, bugünün anlamını ve önemini ifade etmek gerekirse şöyle kısaca geri dönüp tarihimize bir bakmamız lazım. Bugün bir mirasçısı olarak toprakları üzerinde bulunduğumuz Osmanlı İmparatorluğu dünya tarihinde iz bırakmış Türklerin kurduğu en büyük devletlerden bir tanesiydi.
Türkler Anadolu'ya geleli neredeyse artık bin yıla yaklaşıyor. Malazgirt Zaferi ile Alparslan Büyük Komutan Türklere Anadolu'nun kapılarını açtı ve arkasından Anadolu Selçuklu Devleti bir müddet hüküm sürdü. Daha sonra zayıfladı ve yerine Osman Gazi tarafından Osmanlı Devleti kuruldu. Kısa zamanda gelişti, ilerledi, büyüdü, hükmettiği topraklar genişledi ve bir imparatorluk halini aldı. O kadar büyüdü ki bugün yakın coğrafyamızda yer alan Afrika'nın kuzeyinden Arap Yarımadası'na kadar, Yemen'e kadar, oradan Kafkaslara kadar, kuzeye çıktığınız zaman Karadeniz'de Kırım'a kadar ve batıya döndüğünüz zaman Avrupa'nın ortalarına kadar milyonlarca kilometre bir alanda, milyonlarca kilometre karelik bir alanda hüküm süren bir devlet haline geldi. altı yüz yıl dünyada hüküm sürdü. Ama insanlar gibi büyük devletlerde doğar, büyür, gelişir, zayıflar ve çöker. Osmanlı da bu kaderden kurtulamadı. Tabii bunun sebepleri var. Dünya çok değişti. Dünyada milliyetçilik akımları özellikle Osmanlı'nın hükmettiği topraklarda baş göstermeye başladı. Akabinde sanayi devrimi ve bu gelişmelere ayak uyduramayınca devlet zayıflamaya başladı. Önce hükümranlığımız altında bulunan topraklarda yaşayan yerel halklar milliyetçilik akımlarıyla ayrılmak istedi. Tabii Osmanlı'nın gelişmesinden rahatsızlık duyan düşmanlarımız da bunları kışkırtınca yavaş yavaş topraklarımızı kaybetmeye başladık. Bunun üzerine devleti yöneten padişahlar bir takım düzenlemeler yapma yoluna gittiler. Önce bir Tanzimat Fermanı yayınlandı ve bir takım haklar azınlıklara tanınmış oldu. Arkasından birinci Meşrutiyet'in ilanı, bir meclis kurulması, iktidara ortak olarak padişahla birlikte ülkeyi yönetmek üzere. Bu da yürümeyince bu sefer ikinci Meşrutiyet ve Ulu Hakan Abdülhamit Han'ın tahttan indirilmesi. İşte bu Osmanlı Devleti'nin tarihinde bir kırılma noktası oldu. otuz yıldan fazla devleti idare eden Cennet Mekan Abdülhamit Han, İttihat ve Terakki Partisi mensuplanınca, iktidardan uzaklaştırılınca hızlı bir çöküş başladı. Evet, o dönem böyle bir akım vardı ve maalesef bunun bedelini, faturasını çok ağır bir şekilde bu millet ödemek durumunda kaldı. Kısa zamanda o milyonlarca kilometre karelik alanda hüküm süren imparatorluk şu anda üzerinde yaşadığımız topraklar olan Türkiye Cumhuriyeti topraklarına dönüştü. Bu nasıl oldu değerli kardeşlerim? Birinci Dünya Savaşı'nda o dönem ülkemizi yöneten iktidar Almanya ve müttefikleriyle birlikte savaşa katılma kararı aldı.
Biz birçok cephede savaştık ve doğrusu savaştığımız cephelerde de çok zaferler kazandık. Ama ne yazık ki Almanlar bu savaşı mağlup olarak bitirince biz de onların yanında yenilmiş sayıldık. Ve çok ağır şartlar içeren ateşkes anlaşmaları imzala-, imzalamak zorunda kaldık. Mondros Ateşkes Anlaşması'yla Osmanlı ordusunu ve silahlarını teslim etmek durumunda kaldı ve o anlaşmayı imzalayan galip devletler gerekli gördükleri yerde Anadolu topraklarını işgal etme hakkını elde etmiş oldular. İşte ondan sonra İstanbul'un, İzmir'in ve çeşitli Anadolu şehirlerinin bu kazanan devletler tarafından, bunların askerleri tarafından işgal edilmeye başlandığını görüyoruz. Tabii Türk milleti buna razı olamazdı ve derhal bir mukavemet oluştu. Bir Kuvayi Milliye ruhu Anadolu topraklarında yeniden yeşermeye başladı. Bu işgallerden bizim bölgemiz de nasibini aldı değerli kardeşlerim. Önce işte İzmir'in işgali ve akabinde Yunan askerlerinin Anadolu'nun içlerine doğru ilerlemesiyle birlikte Soma'da bu işgal ter-, tehlikesiyle karşı karşıya kalmış oldu. Evet, Soma Kurtuluş Savaşı'nda çok önemli bir yer tutar. Bir Çinge cephesi vardır değerli kardeşlerim. Çok da öyle hakkının teslim edildiğini düşünmediğim bir Çinge cephesi. Cenkiyeri mahallemizde biliyorsunuz bir abide var. Orada bir şehitlik var. İşte o abide oraya boşuna dikilmedi. Bergama işgal edildikten sonra Yunan askerleri Soma'ya doğru ilerleyişini sürdürürken burada mahalli kuvvetler, o dönemde Efeler, Zeybekler, ellerindeki silahlar neyse bunları bir araya getirdiler ve bu düşmanı durdurmak için çarpışmaya başladılar. Tabii bu düzenli bir ordu değildi. Vurkaç taktikleriyle bazen de göğüs göğüse müca-, mücadeleler oluyordu. Bu Cumalıköy Cinge hattında hakikaten çetin bir savaş oldu. Burada biz çok şehitler verdik ama onlara da büyük kayıplar verdik. Ve neticesinde Yunan ilerleyişini biz bir yıl durdurmuş olduk. Bir yıl durdurmak önemli midir? Evet, Kurtuluş Savaşı'nın kaderi için bir yıl durdurmak hayati öneme haizdi. Bu arada ordumuz toparlandı. Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Meclis Başkanı seçildi ve sıfırdan yeni bir milli ordu kurulmuş oldu. Tabii daha sonra işgal ilerledi ve Soma'da bu işgalden nasibini aldı. Yunanlılar burada büyük zulümler yaptılar. Biz bugünkü gibi değildi o zaman nüfus yapımız. Burada sadece Türkler yaşamıyordu. Bizimle birlikte yaşayan Rumlar da vardı, Yahudiler de vardı. Özellikle komşu ilçemiz Kırkağaç'ta o dönemde mesela belediye idaresinde bile onlar söz sahibiydiler. Ermeni, Yahudi, Rum belediye meclisi üyeleri olduğunu biliyoruz.
Oradaki nüfus yapısı biraz daha farklı ve onlar bu işgali büyük bir sevinçle karşıladılar. Somalılar üzüldüler, Türkler üzüldüler, mahzun oldular. Ama içimizde yaşayan, yıllarca, yüzyıllarca beraber yaşadığımız bu gayrimüsliminler ve Rumlar bayram havası içinde bunu kutlamaya başladılar. Bu bizim moralimizi bozmadı. Soma'da dönemin belediye başkanı öncülüğünde şehrin ileri gelenleri hemen bir birliktelik oluşturdular. Eldeki silahları topladılar, bir bütçe oluşturdular ve bu düşmana karşı karşı durmaya başladılar. Evet, neticede Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde düşmanlarımıza haddini bildirdi. İşgalci güçler, kuvvetler birer birer Anadolu topraklarını terk ettiler ve akabinde on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü saat on civarları sabahleyin Türk askeri Soma'ya gelmek suretiyle Yunan işgalini sonlandırmış oldu. Evet, bu işgalde kaybettiğimiz çok değerli insanlar var. İşgali içine sindiremeyen ve ilk kurşunu atanlar var. Kim onlar? Bir hemşerimizi burada yad etmemiz lazım. Az ileride o çınarın yanında bir heykel var. Seher Ali heykeli. Rumlar, Yunanlılar, Yunan askerleri Soma'ya girdiğinde ilk defa tüfeğini doğrultup onlara ateş eden ve oracıkta şehit edilen o dönem yaşamış kıymetli bir hemşerimizdir. Allah gani gani rahmet eylesin. Şehit olmuştur. Biz de onun anısını yaptığımız bir heykelle burada yaşatmaya çalışıyoruz. Evet, bu vesileyle bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun silah arkadaşları olan Mareşal Fevzi Çakmak, Kazım Karabekir Paşalar, İsmet İnönü Paşalar, bütün bunlar çok büyük bir mücadele verdiler ve neticesinde bağımsızlığımızı biz tekrar elde etmiş olduk. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi kurmuş olduk. Değerli kardeşlerim, bu ülke kolay kazanılmadı. Çok büyük badireler atlattık. Bu mücadelemiz de halen daha sürüyor. Bu ülke üzerinde kötü emelleri olan düşmanlarımız hiçbir zaman boş durmuyorlar. Türk milletini bu topraklardan söküp atmak için mücadelelerini sürdürüyorlar. Tabii bizim de milli mücadele ruhumuz halen canlı, dipdiri ve ayakta. Biz de şehitler vermek pahasına, gaziler vermek pahasına bu mücadelemizi sürdürüyoruz, devam ediyoruz. İşte kısa zaman önce on beş Temmuz günü Türkiye'de yaşanan olaylar hala hafızalarımızda taze. O günde gene milli mücadele ruhu canlandı ve Türk milleti vatanına sahip çıktı, devletine sahip çıktı, cumhuriyetine sahip çıktı. O günde iki yüz elli şehit verdik ama hainlere geçit vermedik değerli kardeşlerim. Bu ilelebet böyle devam edecektir.
Bu durumu yeni yetişen gençlerimize, yeni nesillerimize anlatmamız lazım. Bu duygularla onları yetiştirmeye devam etmemiz lazım. Dünyada Türkiye'nin yeri doldurulamaz. Bütün mazlum milletler bizi istikamet alıyorlar, bize bakıyorlar, bize göre pozisyonlarını, durumlarını değerlendiriyorlar. Onun için üzerimize yüklenen görev çok ağırdır. İnşallah layıkıyla bu görevin altından kalkacağız. Ülkemizi geliştireceğiz, büyüteceğiz ve dünyanın en zengin ülkesi haline getireceğiz. Bunu yapabilenler varsa Türk milleti daha iyisini yapar. Buna olan inancımız son, sonsuzdur. Ben bir kez daha hem Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum, hem de Soma'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dördüncü yıl dönümünü kutluyorum. Bu vesileyle bütün şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Allah'ım bir daha bu topraklara böyle işgaller göstermesin, hainlere ve düşmanlarımıza fırsat vermesin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Merhaba, iyi akşamlar. Bugün Soma'nın kurtuluşu ne düşünüyorsunuz acaba? Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Soma'nın kurtuluşu e, e, bizim için gurur verici bir şey. Şehitlerimizin kanı, e, kanlarıyla sulanmış bu güzel vatanda bugün e, burada kutladığımız için coşkulu ve gururluyuz. Buradan sayın vekillerimize, belediye başkanımıza ve ilçe başkanımız Şeref Kavrak'a saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Soma'nın düşman işgalinden kurtuluşu tüm Somalılara hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki bu insanlar çok büyük acılar çektiler. Büyük acılar çekerek bugünlere geldiler. Haliyle bu kadar çekilen acıdan sonra bu memleketin üç beş çapulcuya terk edilmesi mümkün değil. Biz e, Yaşadığımız müddetçe çok şeyler gördük, geçirdik. Çok darbeler gördük. Ama bir avuç çapulcuya bu ülkeyi kesinlikle teslim etmedik, etmeyeceğiz. Bu vatan kesinlikle bölünmeyecek. Kesinlikle Türk bayrağı gönderden inmeyecek. Ezan dinmeyecek. Çünkü bunlar bizim kutsal değerlerimiz. Sağcısıyla, solcusuyla. Ama en son şunu söyleyeyim. Bize bugünleri armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını şükranla anıyoruz. Bu vatan uğruna şehit düşenleri rahmetle anıyoruz. Allah mekanlarını cennet etsin. Gazilerimize de Allah şifalar versin. Ama kesinlikle devleti böldürmeyeceğiz. Ülkeyi hiç kimseye, çapulcuya teslim etmeyeceğiz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.